Ekrem Bey, bu uçurtmayı ne kadar sürede yaptınız?
Bunu üç günde.
Üç gün. Her gün ne kadar uğraştınız?
Sadece üç saat.
Evet, bu üç sayısının sizde önemli bir yeri var herhalde.
En sevdiğim bir rakam.
Üç noktadan denge yapmışsınız mesela bu uçurtmada.
Evet.
Değil mi Altan Bey?
Evet.
Altan Bey?
Efendim?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Oransal olarak şey yapayım.
Bugün kaç fotoğraf çektiniz? <laughs>
Bu kaç metre?
Bununla beraber bir dakika açalım.
Emin abi? Abi dur ben şöyle şu tarafa geçeyim. Ulan bütün üyeler de burada. Hep kaşar üyeler. <laughs>
Gördüğünüz gibi.
Abdullah Bey. <laughs> Evet.
Buyurun ya. Yok, ben, ben beyaz peynir niye kaşar oluyorum?
Hayır hayır.
Evet.
Abdullah abi eski kaşarlardan. Turgay gel, yeni kaşar gel.
Uzun bir aradan sonra böyle şey yaptık.
Yeni kaşar gel.
Sezonu açtık.
Yeni kaşar gel.
<laughs> Bayağı iyi oldu.
Kaşar peyniri mi?
Evet, rahat.
Evet, halay çekilecek. Bir, iki, solla başlıyoruz.
Haydi serçe parmaklarını.
Aynen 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 aynen.
<laughs>